Suyumuz kesildi yaz olduğu zaman, işçiler geldiği zaman, tarım işçileri. Şu anda yeni kuyu çakıldı, rahatladık. Sondajla ilgili önden Allah rahmet eylesin Ferdi Başkanımızdan Allah razı olsun. Besim Başkanımdan, Cem Başkan'dan, herkesten Allah razı olsun. Köyümüz güzel suya kavuştu.
Ferdi Başkanımızın döneminde başlattığımız sondaj çalışmalarına Besim Başkanımız döneminde de devam ediyoruz. Ülkemizde yeraltı su seviyelerinin çekilmesiyle birlikte bölgede su sorunları yaşıyoruz. Gölmarmara ilçemiz Tiyenli mahallemizde bu bölgelerden birisiydi. Mevcut sondaj kuyumuzun kurumasıyla birlikte yeni su arayışlarına başlamıştık. Fakat 270 metre derinlikte saniyede 8 litre suyla bölgenin su sorununu çözmüş olduk. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diliyoruz.
MASKİ İçme Suyu Dairemizin Tiyenli Mahallesi'ne yapmış olduğu sondajımızın sonuna geldik. Tiyenli Mahallesi 17 kırsal ilçemiz içinde su sorununu en fazla yaşayan mahallemizdir. Tiyenli Mahallesi'nde çok güzel bir su bulduk. Burada emeği geçen başta rahmetli Ferdi Başkanımın talimatlarıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız Besim Dutlulu'nun bize sağlamış olduğu katkı, MASKİ Müdürümüz Talat Bey'in vermiş olduğu katkı, İçme Suyu Daire Başkanlarımızın bize sunmuş olduğu katkıdan dolayı Büyükşehir ailesine büyük bir teşekkürü borç biliriz. Besim Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Muhtarıma da şimdiden hayırlısı olsun diyorum.
Herkesten Allah razı olsun.